Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeniden DLS oynayacağız. Evet arkadaşlar, adım bu sefer Juventus ve başlayalım Parma maçına. Bir dakika. Formamız nerede? Ha. Tamam, onlar öyle kalsın. Evet, böyle.
This and the home. And this is the selection for the away side.
Bir dakika.
This is Redmond.
Evet.
Murray. Here's the shot.
Evet, hayır.
By the post.
Hayır. Çok kötü ya. Direkten nasıl döndü o? Redmond. Döndü geriye. Stevenson.
Moving it nicely.
Stevenson. Stevenson Man.
Here's Koulibaly. An expert tackle.
Aha, aldık. Hadi. Hayır.
What an opportunity!
Hayır ya. Ah. Suzuki.
Good interception.
Ah. Koulibaly.
Really good possession here.
Bernabe. U. Hernando Junior. Eyvah.
Great ball.
Heh, tamam. Fagorfi. Evet.
The striker picks it up. Great reflexes from the keeper.
Ya. Birazcık ofansif oynayalım.
Got that all wrong.
Sannenberg. Lidberg.
Oh, he's well offside.
Offside. O nasıl offside ya? Ha, ilk pozisyon bilmem. Bakmadım.
That pass could have been better.
Gerek yok çünkü.
He has a crack from distance.
Evet.
Poor effort goes wide.
Şöyle. Stevenson vuramadı.
Great understanding between this team. Won the ball.
Koş koş koş.
He's got the ball and is in full sprint.
Lidberg.
Is this a goal?
Hadi.
The winner keeps it out again.
La, yine direk.
Senses the danger and gets it away.
Bu maçki ikinci direk.
Murray.
Hadi. Yes be.
Into the bottom corner.
Bu sefer gol.
Few fancy them to win today, but they've taken the lead with that goal.
Oh. İkidir direkt vurup duruyoruz.
Oh, an accomplished finish.
Allah'ım ya.
He showed everyone how it's done.
Oradan oraya kafa nasıl geçti acaba? 21 metre 57 kilometre hız. Evet. Ah be Muray.
Well cut out.
Ha, acaba Nilsson'un sakatlığı geçti mi? Hala geçmemiş. Cinaitis kaç maçtır kırmızı kartlı nedense. Hello.
Hadi Lidberg. Hayır ya. Kaçtı.
The goalkeeper eases the pressure.
Suzuki. Kısa oynadı. Hadi alabilir miyiz? Ah, hayır ya.
Played to his teammate.
Man. Bernabe. Eyvah. Ha, tamam. Hayır hayır hayır. Tamam. Çıkmamıza izin vereydim bari.
First half ends and it's 1-0, a narrow lead for one of the teams, but that could
Belki gol olacaktı. Neyse bir şey olmaz. Hayır ya.
5 minutes.
Evet arkadaşlar devam edelim.
Players and the fans are ready, so this league match continues.
Benim Fakorfi.
Misplaced pass.
Evet.
He comes forward with the ball. He's broken through, he's in the clear and going for goal. It was good, but the keeper reacted quickly.
Kaleci be. Kaleci ne yaptı? Onu nasıl çıkardı anlamadım. Hamer niye kullanıyor? Bir dakika, Hamer hangi ayak? L. Bize R'li kullanan.
They've changed the corner taker.
Çünkü L, hayır ya. Üf, yanlışlıkla bastım ya.
Makes the pass.
Belki gol olacaktı. İyi orta yapıyoruz çünkü.
A wasted chance there, a poor cross.
Matos. Mihaila.
He's played it long.
Evet. Hemen son. Rick.
And he's won it back for his team.
Rick. Koş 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 koş. Tam gönder oradan Muray'a.
Not going easy on the opposition today.
Muray sen de indir Lidberg'e.
They're hungry for more.
Vur.
Tries the volley.
Ah be.
The referee pulls play back for an offside.
Zaten dışarıya. Tam çok kötü.
Oh, and dispossessed there.
Olmaz ya.
He dribbles the ball forward.
Kayıp. Matos. Hayır ya. Muray.
Oh, we've seen some big tackles today.
Aha aldık onu. Buradan deneyeceğim.
Great move, he's clean through. Surely a goal is coming.
Kaleci ya.
It didn't trouble the keeper.
Evet bu sefer yapamam ama. Amatayı.
Oh, that's a really dangerous cross.
Evet yaptı.
He went for the header, but couldn't get it backwards.
Hayır ya. Güzel açtık ama atamadık işte. Keita. Bernabe.
Fans are optimistic. They think they have 3 points in the bag.
Arkadaşlar belki bugün iki video gelebilir ama belki yani kesinlik vermiyorum.
Ah, quality defending there. He tries something special.
Öyle.
Good save. It was heading goalwards.
Belki kuzenimle vs atabiliriz. Kuzenimin kanalını koyacağım başlığa.
He misjudged the pass.
Ona da abone olabilirsiniz. Abone olursanız çok seviniriz.
Fine. He times his run badly. It's offside. Yep, no doubt about About it, he was miles offside.
Ha kap hata.
Pulls the trigger.
Yes. La hayır ya.
Sailed wide of the goal.
Arkadaşlar çok kusura bakmayın. Benim yanlışlıkla yaptım.
If he's honest with himself, he'll know he should have hit the target.
Çok komik oldu. Şimdi yiyeceğiz mi?
Pass.
Atamayan atarlar. Aha.
Gets the shot in. There was way too much power on that shot.
Atamadık. Kim o? Matos.
An accurate pass.
Bernabe. Reik.
Wins the ball.
Of, harika müdahale.
And he's clear of the defence, but can he finish it?
Gol olacak ama bu. Mesela yanlışlıkla çok yaptım ya.
That's a poor pass. It's all over.
Oynayışımı değerlendirebilirsiniz. Yorumlara bekliyorum.
They should have scored more clean sheet.
Evet arkadaşlar, bugünkü hedefimiz 10 15 like, 7 abone artı yani toplam.
For me, that's the correct decision.
Yani 7 abone daha.
He's put in 100% and gets the player of the match.
Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Bir dakika. TL. Aa, ya 110 galibiyetim oldu, çok güzel. Evet arkadaşlar, görüşürüz.